Değerli izleyiciler, Life yirmi dört Hollanda gündemine hoş geldiniz. Ama bu akşam Hollanda gündemi özel. Çünkü on beş, on altı, on yedi Mart tarihlerinde yapılan Hollanda'daki genel seçim sonuçları açıklandı. Biz de dün akşam burada canlı üç saat süren canlı yayın yaptık. Size anında bilgileri, bize ulaşan bilgileri Hollanda medyasıyla at başı yarışarak hem ekranlara yansıttık hem de değerlendirmelerde bulunduk. Hasan Tekten, Tahsin Çetinkaya ve Yusuf Altıntaş'la birlikte dördümüz değerlendirme yapmaya çalıştık. Sunucularımız da Selami Coşkun ve Mahmut Metin'di. Gerçekten güzel bir program oldu. On binlerce kişi Hollanda'daki seçim sonuçlarını, değerlendirmelerini Life yirmi dört ekranlarından, siyaset meydanından izlediler. Bugün de Hollanda gündemi özel. Çünkü normalde haberleri okuyup yorum yapıyoruz. Fakat böyle bir günde diğer haberler gerçekten gene koronadır, şudur budur devam ediyor. Pek önemli dişe dokunur bir haber yok. Ama Hollanda siyasetinde taşlar oynadı. Bu akşam otuzuncu sırada D altmış altı partisinden ve Hollanda'nın Hollanda'daki seçimlerin galibinden bir tanesi. Birisi Başbakan Rutte'nin partisi F V D'ydi. İki milletvekili artırdı ve D altmış altı da oylarını artırdı, milletvekili sayısını artırdı. Bunlardan otuzuncu sıradan aday da sevgili avukat Nami, Nazmi Türkkol. Kendisi canlı yayın konuğumuz. Belki şu anda henüz meclise girip girmediği belli değil. beş tane Türk kökenli adayımız kesin girdi. Ama Nazmi Bey başta olmak üzere iki veya üç e, Türk kökenli adayın da meclise girmesi söz konusu. Nasıl söz konusu? Şöyle, eğer bir koalisyon kurulursa Nazmi Bey'in partisi koalisyon ortağı olduğu takdirde e, birkaç tane milletvekili e, bakan olacak. Onların yerine de Nazmi Bey tercihli oylar yeterli olmasa bile otomatik olarak meclise girecek. Nazmi Bey de bu konuda bu akşamki canlı yayın konuğumuz. Detaylarını görüşeceğiz, seçim kampanyasını görüşeceğiz. O yüzden bu Hollanda gündemi özel, gerçekten özel. Bakalım, ben hemen yönetmenime dönüyorum. Nazmi Bey hazırsa onu alıp daha sonra onunla canlı yayından sonra biz gene haberlere devam edeceğiz. Kendisini görüyorum. Pek de neşeli ve iyi akşamlar Nazmi Bey.
İyi akşamlar. Süper. İyi akşamlar.
Önce sizin nezdinizde tek kişilik bir ordu gibi bir kampanya yürüttünüz. Ee, gece demediniz, gündüz demediniz. Elinizde asa yoktu ama ayağınızda belki demir çarık vardı. Dolaşmadık yer bırakmadınız. Partiniz e, seçimlerin galibi. Önce sizi kısaca bir tanıyalım, sonra bu seçim kampanya sürecini, sonra sonuçları. Buyurun, söz sizin Nazmi Bey.
Sağ ol. Çok teşekkürler. Ee, benim için ilk defa böyle bir kampanyaya katılmamdı. Ee, ilk defa da kendim milletvekili aday olarak e, ko- koydum. E, yedi yüz elli kişi müracaat etmişti D altmış altıdan ve onlardan e, otuzuncu sıraya çıkıp da e, hiçbir politika e, tecrübesi olmayan birisi olaraktan listeye alınmam zaten büyük bir gururdu. Ve o nedenle ben de e, partiye saygımdan dolayı olsun, onların e, yaptıkları hizmeti göstermek için de bir kampanya yapmak istedim. E, tabii normal işler devam ediyor bu arada. E, bildiğiniz gibi koronadan dolayı büyük toplantılar imkansızdı. O nedenle daha çok işte arkadaş etrafımdaki bir kampanya takımı e, organize ettik ve dedik ki biz bu kampanyayı nasıl yapabiliriz? Ve bizim gibi e, diğer partiler daha çok e, sosyal medyadan kampanya yapmak istediler ama ben bunun e, özellikle bizim Türk toplumunda doğru olmayacağını düşündüm ve ben daha çok birebir görüşmelerle, e, özellikle anahtar kişilerle görüşerekten e, kampanya yapabileceğimi düşündüm. Öyle yaptık. E, şimdi on üç milyon e, aday şey var, e, oy verebilecek kişi var Hollanda'da, seçmen var.
Seçmen.
E, bunun şu an göründüğü gibi seksen, yüzde sekseni oy e, vermiş gibi görünüyor. Bu demek oluyor ki hani on bin e, oy verildi. E, bunu o zaman böldüğümüz zaman yüz elli e, milletvekili e, ve ondan sonra tercihli oyu ortalama on yedi bin beş yüz oluyor. E, bu yirmi altı Mart'ta açıklanacak.
Peki sizin sizin tercihli oy alma şansınız yüksek gibi görüyorum ben. Çünkü partiniz en iyi çıkış yapan bir parti.
Evet. E, evet ama bir taraftan da yirmi altı Mart'ta belli olacak.
Bu tercihli oylar ne zaman belli olacak?
Öncelikle e, yirmi iki Mart'ta kaç e, partiden kaç e, e, şey aldığını, yani milletvekili aldığını açıklanacak yirmi iki Mart'ta. yirmi altı Mart'ta da tercihli oylar açıklanacak. Fakat burada çok zor olan bir konu, e, insanları birebir görüşmediğimiz için veya toplantılar yapamadığımız için hani bu beş bin oy da olabilir, yirmi bin oy da olabilir. Onu hiç bilemiyorum. Hani e, onun için mecbur yirmi altı Mart'ı beklemek gerekiyor.
Ama sizin bir şansınız var. Şu anda yapılan koalisyon işte varsayımlarına göre e, şu anda iktidardaki F F D partisiyle ikinci büyük parti sizin partiniz D altmış altı, üçlü bir ko- koalisyon söz konusu.
Evet.
E, sizin partiniz tabii bakan verdiği takdirde senin de otomatik olarak milletvekilliğin e, söz konusu. Tercihli, tercihli oy alamasan bile.
Evet.
E, partide durumları gördük. Parti başkanınız e, masaların üzerine çıkıp e, sevincini paylaştı. E, dün akşam yirmi yedi gösteriyordu.
Evet. Doğru.
Yani e, D altmış altının şu anda son e, biz yayına girerken yirmi dört yirmi üç civarındaydı.
Evet.
Son durum nedir?
Benim bildiğim son durum yirmi dört. E, fakat zaten söylediğimiz gibi bu e, koronadan dolayı daha az e, prognoz yapabilecekleri kişilere e, soru sorabildikleri için e, zaten söylenmişlerdi. Hani yanlışlık oranı daha fazla diye. E, onu, onun için zaten biz bunu bekliyorduk. Hani iki aşağı iki yukarı olabilir diyerekten. Bir de e, yirmi iki Mart'taki şeyin açıklaması da şu şekilde çok önemli. Bildiğiniz gibi e, bir e, parti e, oy alabilmesi için belirli bir oy oranı alması gerekiyor. Alamadığı takdirde biz ona rest zetel diyoruz. O hep e, kaybolan hani e, oylar hep toplanıyor ve ondan sonra diğer partilere tekrar dağıtılıyor. Ve burada da bizim tekrardan bir oy veya iki oy alma imkanımız da var. Onun için yirmi iki Mart'a kadar tam olaraktan kaç oy aldığımız belli olmayacak efendim.
Evet sevgili Nazmi, biz şahsen de tanışıyoruz ama seni tanıyan çok var, seven çok var, haliyle eleştiren de var. D altmış altının planını, projesini tam okumayan da var. Bu normal şeyler. D altmış altı iktidar olursa e, Hollanda insanına, Hollanda'da yaşayan insanlara ne tür şeyler vaat etti?
Elbette.
Sizin seçim vaatleriniz nelerdi? Yani Hollandaca bilen var, bilmeyen var, yarım yumalak anlayan var. Ben Türkçe, Türk vatandaşlarımız için, Türkçe bir yayın olduğu için D altmış altının görüşü nasıldır? Neler vaat etti?
Şimdi D altmış altı özellikle bu kampanyada e, Sigrid Kaag'la yapmak istediği veya vermek istediği mesaj yeni liderlik. E, bizim partinin şu ana kadar e, yaptığı kampanyada özellikle e, şu ana kadar vizyonsuz bir liderin olmaması gerektiğini, hani bir liderin vizyonu olması gerektiğini e, ileri sürdü. E, zaten D altmış altı bir eğitim partisi, hani eğitime çok ağırlık e, veren bir partidir. E, biz zaten e, kampanya şeyimizde en azından on milyar euro e, eğitime yatırım yapacağımızı düşünüyoruz. Çünkü biz düşünüyoruz ki eşitliği, eşitliğin olması için en önemlisi eğitimin eşit olması gerekiyor. Hani eş, eğitim alanında hiçbir ayrımcılık olmadan herkesin aynı eşitte hakkı olması gerektiğini savunuyoruz ve ileri veriyoruz. Ve bence bu kampanyada bizim e, kazanmamızın en önemli şeyi biz olaya pozitif olarak bakıyoruz. Biz diyoruz ki hani şikayet etmek çok kolay ama önemli olan ne yapacaksın veya nasıl yaklaşacaksın. Ve bizim mesajımız pozitif olaraktan diyoruz ki eğer bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız o zaman oradan başlayalım. Değiştirelim bazı şeyleri. Ve bizim de dediğimiz özellikle bu Toeslag affair'deki öğrendiğimiz hatalardan bir tanesi sistem önemli değil.
Evet.
Önemli olan insan. Bunun arkasındaki insan önemli. Bu nedenle biz dedik ki hani geçmiş efendim.
Şu ve onun hemen Türkçesini söyleyelim. Hani şu otuz bin aile mağdur olmuştu vergiden, çocuk paraları dolayısıyla.
Aynen.
Yani bunlar diyorsunuz son bulacak.
Bu tür e,
Bizim hedefim, bizim vaat verdiğimizin bir tanesinden hani olan olay şu diyoruz. Biz diyoruz ki artık bir e, pa, e, departmanı hani bir bir manager olarak görmemek gerekiyor. Hani devleti bir şirket olarak görmemek gerekiyor. Hani sadece kar yapmak veya işte biz şu kadar bütçeyle bu işi başardık demek değil.
evet.
Hani bir vergi dairesi hizmet sektörü, hani hizmet vermesi gerekiyor. Biz diyoruz ki hani bunu yapmadığımız takdirde bu gibi hatalar yapacağız. Onun için biz diyoruz ki insan odaklı düşünmemiz gerekiyor bundan sonra. Aldığımız yeni kararlar, yeni çıkacak kanunlar bu nedenle farklı çıkması gerekiyor. Ee, diğer olay da evet,
Zaten en önemli nokta eğitimdi. En önemli nokta eğitimdi. Biliyorsunuz zengin çocuklar okuyabilir, fakir çocuklar okuyamaz. İşte çocuklara verilen daha önceden hibe tarzındaki yardımlar şimdi kredi olarak veriyor. Çocuk okulu bitirse bile e, elli altmış bin euro borçlu oluyor.
aynen.
E, bir yerde şey var.
Bu, bu sadece evet, zaten do, bizim e, şimdi eğitim sadece üniversiteye giden değil.
İkincisi de sağlıktı. Katkı payı, sağlık katkı payı.
Biz biz daha baştan başlıyoruz. Biz diyoruz ki bir, e, ilk dört sene çocuk bakım şeyi bedava olması gerekir. Hani anne baba e, çalışıyor veya geliri ne kadar fark etmez. İlk dört sene bedava olması gerekiyor ki çocuklar ilk yaşta nasıl birbirleriyle oynuyorlar, birbirleriyle alışıyorlar, birbirleriyle bir şeyler öğreniyorlar, başlaması gerekiyor. İkinci dediğimiz ilkokul öğretmeninin ortaokul öğretmeniyle aynı para kazanması gerekiyor. Çünkü sonuçta onlar da öğretmen. Hani neden ilkokul öğretmeni daha az para alması gerekiyor? Diğer dediğimiz bir olay, eğitimi, ilkokuldaki eğitimi daha zengin yapmak gerekiyor. Nasıl? Kültür, müzik, dışarıda spor yapmak. Hani sadece çocuklara matematik öğretmek değil veya dil öğretmek değil. Çocukların günlüğünü daha zengin yapmak. Bir de bizim dediğimiz özellikle fakir bölgelerde çocukların öğlen yemeğini sıcak yemek verilmesini öneriyoruz. Şimdi bunları hepsini yaptığımız takdirde
Ya gerçekten bunlar bunlar pek bunlar pek bilinmiyordu sevgili Nazmi. Yani D altmış altı işte biliniyor.
efendim
Orada Türkler var. Daha önce de e, aldığı meclisteki sandalye sayısı belliydi. Peki sizin bu söylediklerinizle e, büyük bir ihtimalle e, F V D ile koalisyon kuracaksınız. E, Mark Rutte'ye, e, Sayın e, Sigrid Kaag bunları kabul ettirebilecek mi? Sizin başkanınız bizim şu şu isteklerimiz var diye ortak payda da nasıl buluşacaksınız?
şimdi e, Sigrid Kaag e, senelerdir e, bir diplomat, hani e, şu an işte Dışişleri Bakanlığı, e, hani kendisi gerçekten e, çok e, farklı vizyon olan bir e, liderimiz. Onun için bunu başarabileceğini kesin inanıyorum. Ha, bu nasıl olacak, nasıl yapacaklar onu ben e, daha şu an e, bilemiyorum. Ama ben e, zannetmiyorum ki bizim e, liderimizin bunu kısaca e, ikinci büyük parti olaraktan e, e, Rutte'nin her dediğini kabul edeceğini düşünmüyorum. E, ve bizim zaten kendisini açıkladığı, biz bu kampanyayı vizyon verdiğimiz için, insanlara bir alternatif sunduğumuz için ve biz konuşaraktan, hani pozitif konuşaraktan bir şeylerin çözmek istediğimiz için kazandık diyor. O nedenle de bunu e, hangi koalisyona girsek de e, bu önümüzdeki hedefleri çoğunluğunu alabileceğimizi düşünüyorum.
Evet, bu arada bizim e, Türk insanının yapısıdır. Hemen senin nereli olduğunu merak ediyorlar.
Aynen.
Nevşehirlisin. Ben de sizin Fahri hemşehrinizim biliyorsun.
Aynen.
Ee, peki bu seçim kampanyası süresince en çok e, zorlandığın, üzüldüğün herhangi bir şey oldu mu?
Biliyorum.
Yani seni hayal kırıklığına uğratan.
Ya üzül
Çok iyi destek gördün biliyoruz.
yok, genellikle zaten evet, destek de gördüm. Evet, vatandaşlar zaten Nazmi Türkkol'u hani bir isim olarak tanıyorlar. Hani e, benim ilk vardığım zaman tanımasalar da veya partimi tanımasalar da Nazmi Türkkol'un e, senelerdir e, topluma yaptığı e, işlerden tanıyorlar. Hani e, genellikle flyer verdikten sonra işte Nazmi Türkkol dediğin zaman bir insanlar bir durup ondan sonra soruyorlar. E, o çok pozitifti. E, tabii D altmış altıya karşı insanlarımızın e, ön yargılı e, bakışları oldu. E, fakat ben genel olaraktan baktığımda çok pozitif gördüm. İnsanlar anlattığım takdirde e, bazı şeyleri gördüğünü ve ben hep şunu anlattım. Şimdi önemli olan bizim, biz buralıyız artık ve bizim buralı olduğumuzu biz biliyoruz. Ama bizim artık bunu on, başkalarına da göstermemiz gerekiyor. Ve bunun en iyi konusu da seçim zamanı bunu göstermek, oyumuzu kullanaraktan göstermek. Ben, ben her gittiğim yerde söylediğim şey, lütfen oyumuzu kullanalım. Şimdi onun için eğer biz oyumuzu kullandıysak ve eğer gerçekten yirmi altı Mart'ta e, bana tercih oyları çok miktarda olduğunu görürse, bu benim parti içinde, diğer partilerde de toplantılara girdiğimde sonuçta ben orada birilerini temsil ediyorum. Hani ben oraya boş sırala, sıralamadan dolayı ben girmedim oraya. Hani part, kendi e, vatandaşımın veya başka insanların bana e, güvendikleri için, özellikle sosyal avukatlar e, beni çok desteklediler. Bildiğiniz gibi son dönemde e, devletin yaptığı tasarruflardan dolayı sosyal avukatların ücretleri düştü. Vatandaşların ödemesi gereken bu eigen bijdrage, hani katkı payı gittikçe fazlalaştı. Mahkemelere ödedikleri harç paraları yükseldi. Onun için adaleti bulmak da zorlaştı. Bizim de D altmış altı olaraktan ve özellikle bu sosyal avukatların da dediğimiz e, vaatlerde bizim onlara daha yakın olduğumuz için oradan da çok oy geldiğini düşünüyorum. E, onun için benim düşüncem, biz Doğru olanı anlatırsak, bizim buralı olduğumuzu anlatırsak ve bizim de bu toplumda bir katkıda olduğumuzu gösterdiğimiz takdirde bence bizim yerimiz daha güzel ve daha e, ferah olacak diye düşünüyorum.
Evet, biz de düşünüyoruz, aynı zamanda D altmış altıyı tebrik ediyoruz, kutluyoruz ve sen orada tek de değilsin yani Türk e, vatandaşı olarak e, e, yani iki tane e, Türk vatandaşı var orada. Hollandalı Türk diyelim. Buranın sorunlarını bilen, burada doğan, e, sosyal medyada paylaştığın, tabi burada ne zaman geldiğin, babanızın hikayeleri falan var. Ama bizler artık Avrupalı Türk'üz genelde. Özelde de Hollandalı Türk'üz. E, Hülya Hanım'la da bir dayanışma içerisinde azınlıkların sorunlarını e, sen hukuki, o kendi alanında bilen birisiniz.
Evet.
Bence mecliste daha güzel olacak. Yarınlar çok daha güzel olacak diye düşünüyorum.
Sağ ol. Teşekkürler. Teşekkürler. E, önemli olan tabii benim de sonuçta avukat olaraktan hani yirmi sekiz sene tecrübem var.
Belki
Hani hukuk e, anlaşmalar konusunda. Hani onun için eğer gerçekten e, girebildiğim takdirde kanun çerçeve, kanun çalışmalarında büyük katkıda bulunabileceğimi düşünüyorum.
evet, çok teşekkür ediyoruz. Çok yoğunsunuz. Bizi beklediniz. Bu arada size son dakika haberini vereyim. Denk Partisi de e, tercihli oylar sayıldı. Üç millet, üçüncü milletvekilini garantiledi. E, bunu da buradan duyurmuş olalım.
Tebrik ederim. Tamam.
Evet, çok centilmence bir yarış oldu gerçekten. E, e, gerek Ejder Bey, diğer partideki adaylar bile yani hep size saygıyla yaklaştılar. Siz de öyle. Centilmence demokratik haklar kullanıldı. Herkese hayırlı olsun. Hollanda'ya hayırlı olsun. İnsanlığa hayırlı olsun.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, görüşmek üzere. Evet efendim, Hollanda gündemi devam ediyor. Evet, toplayacak olursak kısaca bir toplama yapalım anlattıklarımızı. Hollanda'da on yedi Mart'ta yapılan genel seçimler korona dolayısıyla on beş, on altı, on yedi Mart'ta yapıldı. Dün akşam saat dokuzdan sonra yani yirmi bir itibariyle sandıklar açılmaya başlandı ve ilk sonuçlara göre beş Türk kökenli adayın çeşitli partilerden meclise gireceği kesinleşmişti. Bunlardan iki tanesi Denk Partisi'nden, Denk Partisi Türklerin kurduğu, Tunahan Kuzu'nun kurduğu partiydi. Herkes üç dört falan beklerken ilk saatlerde ve az önceye kadar, beş dakika öncesine kadar hala Denk Partisi iki e, milletvekilini meclise göndereceği söyleniyordu. Fakat hiç kimse umudunu kaybetmedi. Dün akşam da biz burada yaptığımız programda diğer katılımcı siyaset meydanı arkadaşlarla birlikte iki artı bir olacağı üzerinde fikir birliği etmiştik. Ve Tahsin Bey de, Tahsin Çetinkaya da kesin olacağını söylemişti. Ve beş dakika önce aldığımız habere göre tercihli oylar sayıldı ve Denk Partisi üçüncü kişiyi de e, meclise gönderiyor. Siyasi partilerin aday listelerinde seçilebilecek sırada olanlar beş Türk e, seçildi ve gidiyor. E, Nazmi Bey'in ve diğer e, partilerden, işte İşçi Partisi'nden olan e, adayların da tercihli oyların sayılmasıyla birlikte girmesi mümkün. Tercihli oy alamasalar bile dediğimiz gibi e, D altmış altı ikinci parti çıktı. Koalisyon ortağı olduğu takdirde e, Nazmi Bey'in de biraz önce canlı yayında söylediği gibi e, otomatik olarak meclise milletvekili olarak girmesi söz konusu ve girecektir de. Daha bakalım tercihli oylar yirmi altısında açıklanacak dedi kendisi. Evet, Hülya Kat on yedinci sırada D altmış altı partisinden girdi. Nazmi Bey'le birlikte D altmış altıda e, olacaklar ikisi inşallah. Evet, e, diğer sonuçlar şöyleydi. İktidardaki F F D Partisi bildiğiniz gibi otuz üç milletvekili vardı. O e, sayısını iki artırarak otuz beşe yükseltti. D altmış altının on dokuzdu. İlk saatlerde yirmi yedi civarında olduğu söyleniyordu. Fakat oylar dağılmaya başlayınca e, son gelen haberler D altmış altının, yani ikinci büyük partinin yirmi dört milletvekili çıkardığını gösteriyor. Peki bizim Sefil Vilo dediğimiz P V V, yani Wilders'ın partisi ne yaptı? O gerçekten hayal kırıklığına uğradı. Diğer aşırı partiler, küçük partiler e, yükseliş gösterse de ikinci parti değil artık. E, Wilders'ın partisi üçüncü parti konumunda ve üç tane milletvekili kaybetti. E, şu anda koalisyona girme veya dışarıdan destekleme gibi bir şey söz konusu değil. Hatta dörtlü, beşli falan koalisyonlar dönemi bitti. Büyük bir ihtimalle üçlü koalisyon bekliyor Hollanda'yı. Evet, Hollanda gündemi devam ediyor. Bakalım sırada ne var? Evet, Hollanda gündemi devam ediyor. Tunahan Kuzu'nun durumunu söyleyelim. Tunahan Kuzu zaten Denk Partisi'nin ikinci sıradaydı. O parti başkanı Farid Azarkan'la birlikte girdi. Bugün de Stefan üçüncü sıradan tercihli oylar belli olunca girdi demiştik. O konudaki sorulara da böylece cevap verdik. Evet, resmi sonuçlar değil bunlar. Oyların hemen bakıyorum, biraz önce not almıştım ben. Ee, sandıkların doksan sekiz nokta ikisi açıkla, açıldı. Fakat bunlar gayri resmi sonuçlar. Burada kayma falan olması söz konusu değil. Tabii Yüksek Seçim Kurulu resmi rakamları yirmi altısında açıklayacak. Ondan sonra en büyük partiye hükümeti kurma görevi verilecek. Şu anda yüzde doksan sekiz nokta ikisi açılmış durumda. bir iki gene partiler, diğer büyük partilerde milletvekili sayısı artabilir veya azalabilir. Fakat e, Denk Partisi'nde e, artar ama azalmaz. E, Nida Partisi de yaklaşık olarak otuz bin otuz beş bin civarında oy aldığı e, geliyor. O bilgiler var. E, tabii Dışarıda sosyal medyadaki tartışmalar arasında keşke Nida girmeseydi, belki Denk Partisi e, dört milletvekili çıkartıldı deniyordu. Her şeyde bir hayır vardır, her şeyde bir hayır vardır. E, böylece herkes de e, gücünü, kapasitesini görmüş oldu. O yüzden biz hangi partiye oy verirseniz verin, ekranlarımız herkese açık. Sadece kırmızı çizgilerimiz var. Hollanda ve Türkiye üzerinde dedik, e, negatif söylemler olmayacak. Bu ekranlar herkese açık dedik. Geleni geri çevirmedik e, ve söz hakkı verdik. Dedim ya, Mevlam neyler, neylerse güzel eyler değil. Bizler sandığa gidin, o sandığa gittiğiniz zaman siz kime oy vereceğinizi bilirsiniz dedik. Ve gerçekten de vatandaş yanılmıyor. Türk olsun, Hollandalı olsun, dünyanın neresinde olursa olsun sandık en büyük terazi ve insanları orada tartıyor. Daha önceki yaptıklarını, yapacaklarını önüne koyup düşünmesine e, sebep oldu. Bir de Volt diye yeni bir parti çıktı. Adaylarımızdan, Türk kökenli adaylardan bir tanesi de Nilüfer Gündoğan. O da meclise girdi. Zaten ikinci sıradaydı. E, kendisini şahsen tanımıyoruz ama parti de yeni. Göreceğiz bakalım neler yapacak. Biz ona da başarılar diliyoruz. Meclise girdiği kesin olanlardan bir tanesi de Nilüfer Gündoğan ve partisinin adı Volt. İkinci sıradaydı. Onu da söylemiştik. Efendim, bugün gerçekten çok önemli bir gün. Hollanda gündemi devam ediyor diyelim ve yüz altı yıl önce ne oldu? Bunu hatırlamadan geçmek olmaz. Hollanda gündemi devam ediyor. Evet, bu hafta İstiklal Marşımızın yazarı, büyük şair ustamız Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nın kabulünün yüzüncü yılıydı. Ve yüz altı yıl önce on sekiz Mart'ta da Çanakkale'yi geçilmez yapan iki yüz bin, bazı rakamlara göre iki yüz elli bin e, ana kuzusunun toprağa düştüğü, metrekareye e, bir e, veriye göre altı yüz binin üzerinde mermi düştüğü, hatta mermilerin havada çarpıştığı Çanakkale'yi geçilmez yapan aslanların tarih yazdığı günün seneyi devriyesi. yüz altı yıl önce bugün Çanakkale zaferi kazanıldı. O zafer ki bugün Türkiye Cumhuriyeti varsa, bugün Türkiye Cumhuriyeti hala o topraklarda o bayrak şanlı şanlı dalgalanıyorsa, Çanakkale'yi geçilmez yapan o binlerce isimsiz kahramanın kanıyla sulandığı içindir o topraklar. O topraklarda şehit olan daha ana kuzularına on üç on dördünde ki o yıl birçok lise, birçok okul mezun vermemiştir. Çünkü Çanakkale'ye gönderilmiştir. Ölmeyi emreden bir komutan vardır ve tek dişi kalmış canavar diye tabir edilen Batı'nın o medeni orduları Hintlisinden Avustralyalısına kadar onlarca ulustan, sömürge devletten askerlerle hepsi küçücük bir kara parçasına Bütün teknolojik imkanlarla saldırıyorlar ve bir avuç imanlı bizim askerimizin karşı koymasıyla, diyorum ya, mermilerin havada savaştığı bir savaş, dişe diş, kana kan, göze göz. Çanakkale şehitlerini burada okumak isterim ama çok uzun sürer ve bu destan yazılıyor. Çanakkale destanının bugün yüz altıncı yılı ama yine Mehmet Akif'ten bir beyit de olsa, bir iki mısra da olsa söylemeden bu yüz altıncı Çanakkale zaferinin yüz altıncı yılı kutlanmaz. Askerimize şöyle diyor: sana dar gelmeyecek mabedi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Çanakkale'ye gitmediyseniz gidin. Gerçekten tüyleriniz diken diken olur ve toprak altından size seslenen, oradaki insanlara ölü demek mümkün değil, onu hissedersiniz. Neyiniz var dediklerinde, bu ülke nasıl kuruldu dediklerinde mutlaka gidin, görün. Çanakkale her Türk'ün, her şurasında vatan sevgisi olanın, o bayrak dalgalandıkça gurur duyan herkesin gidip görmesi gereken bir yerdir Çanakkale. Evet, rahmetle anıyoruz. Mekanlarını cennet etsin. Gazi olanların şu anda yaşayanı yoktur, kalmamıştır. Çünkü bin dokuz yüz on sekiz. Onların torunlarına da biz iyi ki öyle bir dedeniz vardı diyoruz. O zaman Lazı, Kürdü, Çerkezi tek vücut halinde o kara parçasını, daha doğrusu ülkeyi savundular. Aynı birlik ve beraberlik içinde ülkemize, dünyaya barış, huzur ve mutluluk diliyorum. Efendim, pazartesi görüşünceye kadar yarınlarınızdan umut, evinizden huzur ve neşe, bedeninizden sağlık ve sıhhat, televizyonlarınızdan, e, telefonlarınızdan Life yirmi dört eksik olmasın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.